Herkese merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda amatör testlerini çözeceğiz. Amatör bir ve amatör iki testlerimizi çözeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk soruyla dersimize başlamak istiyorum. Bakalım ne demiş, ne demiş ilk soruda bize? Bir kış günü bulunduğu ilden ekvatora doğru iki yüz kilometre giden biri ulaştığı yerde ya da ulaştığı ilde sıcaklık ortalamalarının geldiği ilden daha düşük olduğunu görmüştür. Bu kişinin yani enlem etkisinde ters bir durum yaşamış. Büyük ihtimal deniz kenarından karasal etkiye sahip bir yere gitmiş arkadaşlar. Bu kişinin hareket edip ulaştığı il aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş bize arkadaşlar. Evet bakalım. Trabzon, Gümüşhane olabilir. Evet, Trabzon daha kıyıda nemli, Gümüşhane iç kesimlerde. Dolayısıyla böyle bir durum, durum söz konusu olabilir. Çanakkale'den İzmir'e demiş. Hayır, böyle bir şey olamaz. Çünkü ikisi de e, deniz kenarında, bu kadar fark olamaz. Bakıyoruz. Elazığ, Şanlıurfa demiş arkadaşlar. Karasal'dan Karasal'a. Kayseri'den Osmaniye'ye olmaz arkadaşlar. Sıcaklık artar. Hatta Elazığ'dan Şanlıurfa'ya gittiğimizde de sıcaklığın artacağını söyleyebiliriz. Isparta'dan Antalya'ya yine sıcaklık artar. Arkadaşlar kış mevsiminde denizel bölgelerde e, karasal bölgeye göre sıcaklıklar daha fazla olur. O yüzden sorumuzun doğru cevabı burada A seçeneği olarak karşımıza çıkar diyorum ve ilk sorumuzu çözmüş olduk. Devam edelim. Hemen sağ taraftaki üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Atmosferde bulunan sera gazları yerden yansıyan enerjinin uzaya kaçmasını engelleyerek yüzeyde sıcaklığın yükselmesini sağlar. Bu şekilde küresel ısınmaya da doğal olarak katkıda bulunur. Bu gazlar içinde verilerinden hangilerinin olduğu söylenemez demiş arkadaşlar. Bakalım, su buharı, hidrojen, oksijen ve karbondioksit demiş. Arkadaşlar burada hidrojen ve oksijen gazının güneş ışınlarını tutma yeteneği yoktur. O yüzden sorumuz şöyle yapıyorum. O yüzden sorumuz arkadaşlar hidrojen ve oksijen olan iki ve üç, üçtür. Bu da Ceyhan seçeneğinde C şıkkındadır diyebiliriz arkadaşlar. Hemen diğer sorularıma geçiş yapıyorum. İkinci sorudayız şimdi. Aşağıda Türkiye'nin yıllık sıcaklık ortalamalarına, ortalamalarına göre indirgenmiş izoterm haritası verilmiştir. Evet, e, bu haritada sıcaklık ortalamalarının en düşük olduğu yerlerin Kuzeydoğu Anadolu olması durumlarından hangisinin kesinlikle neden oluşturacağı söylenemez demiş arkadaşlar. Bakalım. Yüksekliği, yüksekliğin fazla olması, karasallığın belirgin olması, Sibirya etkisinin açık olması, denizel etkiye kapalı olması demişler arkadaşlar. Kesinlikle neden olduğu söylenemez demiş. Arkadaşlar indirgenmiş izoterm haritalarında yükseltiyle bir bağlantı kuramayız. O yüzden mutlaka bir olacak. Daha sonra baktığımız zaman arkadaşlar e, karasallığın belirgin olması zaten karasallık net olarak karşımıza çıkacağı için e, Sibirya etkisine açık olmak karasallıktan biraz daha buradan önüne geçmekte. O yüzden e, bu açıdan bakacak olursak karasallık etkiliyken Sibirya'nın etkisi etkili olduğunu söyleyebiliriz. Denize etkili etkiye kapalı olması karasallığın belirgin olduğunu zaten göstermekte. Buna bağlı olarak kesinlikle söylenemez söylenemez dediği için yükseltinin fazla olması karşımıza çıkar. Çünkü indirgenmiş haritalarda zaten yükseltiyle ilgili bir şey karşımıza çıkamaz diyoruz ve sorumuzun doğru cevabı buna bakarak yalnız bir olan A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi dördüncü sorumuzdayız. Bakın bir basınç merkezi verilmiş bize. E, oklar içe doğruydu diye. O zaman oklar içe doğru ne oluyordu? Olunca ne oluyordu arkadaşlar? Alçak basınç oluyordu değil mi? Evet. Alttaki ve üstteki okları birleştirdiğimiz zaman S harfini yakalayabilmemiz gerekiyordu kuzey yar-, yarım küresini belirlemek için. Eğer birleştirdiğimizde S harfini buluyorsak, bozuk dahi olsa arkadaşlar S harfini buluyorsak bakın şöyle olduğu gibi kuzey yarımküre diyorduk biz buna. Evet, bilgilerden hangilerine kesin olarak ulaşılamaz demiş bizim bize arkadaşlar soruda. Bakalım, kuzey yarımkürede yer almaktadır. Kesinlikle ulaşılır çünkü S'yi bulduk. Alçak basınç merkezindedir. Kesinlikle ulaşılır çünkü içe doğru oklar. Dikey yönde hava hareketi yükselicidir. Alçak basınç olduğu için dikey yönde hava hareketi yükselici eğilim gösterecektir. Kesinlikle ulaşırız. Doğru. Yaz mevsiminde meydana gelmiştir. Bunu bilemiyoruz arkadaşlar. Yaz da olabilir, kış da olabilir. O orta kuşakta yer almaktadır. Orta kuşakta yer alır, tropikal kuşakta yer alır. Bunu da kesin olarak söyleyemeyiz. Buna bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı dört ve beş olan E seçeneği olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, hemen beşinci soruma geçiyorum. beşinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar orta kuşakta yaşayan insanların mevsimlere göre giysi değiştir, değiştirme ihtiyacı sıcak ve soğuk kuşakta yaşayan insanlara göre daha fazladır. Ilıman kuşakta gözlenen bu durum unsurların unsurlarından hangilerine kanıt olarak gösterilebilir demiş bize soruda. Bakalım, mevsimler arası sıcaklık farkının fazla olması. Kesinlikle zaten temel faktör bu. Devam ediyorum. Yıllık yağış tutarının fazla olması, bir bağlantısı yok. Karın yerde kalma süresinin uzun olması, bunun da bir bağlantısı yok. O zaman yalnız bir olan A seçeneği benim sorumun doğru cevabı olur arkadaşlar. Hemen sağ taraftaki yedinci soruya bakalım. Aşağıda K ve L yönlü hava hareketlerinin izobarları verilmiştir. Evet, bunları gördük. Hemen bakalım şimdi. Buna göre K ve L hava hareketleri için özelliklerinden hangileri kesin olarak söylenebilir demiş bize arkadaşlar. Bakalım neymiş? K yönünde rüzgarın hızı L yönün, L yönündekine göre daha fazladır diyor arkadaşlar. Evet, kesinlikle öyledir. K yönündeki rüzgar hızı L yönündekine göre daha azdır gerçekten. Çünkü K yönünde gördüğünüz gibi basınç arasındaki mesafe uzun ve gideceği yer uzun. L'de ise kısa ve basınç merkezleri gradyanın arasındaki çizgi birbirine yakın. Buna ulaşabildik. K yönünde basınç farkı L yönüne göre daha azdır demiş arkadaşlar. Yani aslına bakarsak basınç farkı aynı ama aradaki uzaklık farklı, sadece bu açıdan değerlendirilebilir. Devam ediyoruz. Her iki hava hareketi yüksek basınçtan alçak basınç merkezine doğru esmektedir. Kesin olarak bu budur arkadaşlar. Dörde bakıyoruz. K yönündeki hava hareketinde Yağış ihtimali daha fazladır demiş. Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Kesin söyleyemeyiz. L yönündeki hava hareketinde sürtünme etkisi daha fazladır. Hayır, daha azdır arkadaşlar. Çünkü daha kısa yol gitmiş. Gördüğünüz gibi bunlara bakarak bir ve üç sorumuzun doğru cevabı olacak dedik. bir ve üçte Bursa seçeneğinde bizim karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet, hemen altıncı soruma bakıyorum arkadaşlar. Bir çıkmış soru. T Y T iki bin on dokuz çıkmış sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde iklime bağlı olarak benzer bitki topluluklarına rastlanır demiş arkadaşlar. Evet, bakın iklimlerin nerede olduğunu bilmek burada bizim önemli bir e, özelliğimiz olacak. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bir numaraya baktığımız zaman arkadaşlar Akdeniz iklimi olduğunu görebiliriz. Kaliforniya çünkü orası. Hemen ikiye baktığımız zaman arkadaşlar Akdeniz iklimi, okyanus iklimi karışım bir bölgede yer almakta. İç bölgelerde hatta karasal iklim yer alır. Devam ediyorum. üç numaralı yere baktı, yere baktığımızda arkadaşlar ne diyebiliriz oraya? Afrika'nın Kap bölgesi, yani yine Akdeniz iklimi olarak karşımıza çıkmaktadır. Daha sonra baktığımız zaman beş numara beş numara Avustralya'nın güneybatısı, orada da Akdeniz iklimi görülür. Yani bir, üç ve beş arkadaşlar Akdeniz ikliminin görüldüğü yerdir. O yüzden buralarda benzer bitki örtüleri görülür. dört numaralı yere baktığımızda muson iklimidir arkadaşlar. Muson ormanları yer alır. O zaman ya cevap bir üç ya bir beş ya üç beş ya bir beş gibi cevaplar olacak. Bakalım. Evet, bir beş var bakın burada arkadaşlar. Biliyorsunuz buralarda Akdeniz iklimi vardı. O yüzden arkadaşlar kızılçamlar ya da makiler burada yaygın olarak görülür. Buna bağlı, bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği olur diyorum arkadaşlar. Evet, şimdi sırada arkadaşlar sekizinci sorumuz var. Bir yerde havadaki bağın nemin yüzde yüze ulaşması aşağıdakilerden hangisine neden olur demiş arkadaşlar. Yağışa tabii ki ama şıklara bakıyorum. Rüzgarın hızlanmasına, don olayına, sıcaklığın yükselmesine, yağışın başlamasına demiş. Basit bir soru olarak karşımıza çıktı. Hemen yağış dedik ve sorumuzun cevabı Denizli seçeneği oldu. Hemen arkadaşlar Acemi amatör testi ikiye geçiş yapıyorum. Şu anda amatör testi ikinin birinci sorusunu çözüyorum. Güneşten gelen bazı ışınlar atmosferde bazı ışınlar atmosferde tutularak bu ışınların canlı hayatına zarar vermesi engellenir. Ee, aşağıdakilerden hangisi güneşten gelen zararlı ışınları en fazla tutulduğu katman olarak karşımıza çıkar diyoruz arkadaşlar. Evet, ozon tabakası yer alması gerekiyordu. Ozon tabakası biliyorsunuz içinde yaşadığımız katmanın bir üstündeki katmandaydı. Biz hangi katmanda yaşıyorduk? Troposferde. Troposferin bir üst katmanı neydi? Stratosfer. Stratosferin üst katmanında yer alan ozon tabakası güneş ışınlarının zararlı bölge, zararlı ultraviyole ışınlarını tutarak daha sağlıklı canlı hayatına olanak sağlıyordu. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı stratosfer olan Bursa seçeneği oluyordu diyorum. Hemen sağ taraftaki üçüncü soruya bakıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde dağlık alanı kat ederek kat eden bir hava kütlesi gösterilmiştir. Bu hava kütlesinin maksimum nem durumu aşağıdakilerinden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Maksimum nem durumundan bahsediyor. Unutmayın. Evet, şimdi Birden yukarı doğru çıktığımızda sıcaklık azalıyor. Sıcaklığın azalmasına bağlı olarak ne oluyor? Maksimum nem de azalıyor arkadaşlar. O zaman birinci bölgede mutlaka azalır diyeceğiz, unutmayın. Azalır dediğimiz için arkadaşlar A ve D elenmiş oldu. Aşağı doğru indiğinde sıcaklık artar. Sıcaklığın artması maksimum nemi artırır. iki de artar olacak arkadaşlar. Evet, artar artar iki yerde. Sorunun cevabı arkadaşlar otomatikman çıktı gibi, sanki Bursa gibi görünüyor şu anda, yanlış görmediysem. Devam ediyorum. üç numaraya baktığımız zaman sıcaklık yükseliyor, hava yükseliyor, havanın yükselmesi sıcaklığı düşürüyor, sıcaklığın düşmesi maksimum nemi düşürüyor, azaltır olacak, azaltır oldu. Evet, sorunun doğru cevabı arkadaşlar azaltır artar, azaltır olarak karşımıza çıkıyor. Bu da Bursa seçeneğinde yer alıyor diyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci soruma bakıyorum arkadaşlar. Dünyada atmosferin olmaması durumunda aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşmesi beklenemez? Tabii ki arkadaşlar e, hangisi hangisinin oluşması, gerçekleşmesi beklenemez demiş arkadaşlar. İklim olaylarının meydan, meydana gelmez. Evet, doğru. Bakın hem olumsuz vermiş, A'da da olumsuz vermiş. Kafa karıştırıcı bir soru, dikkat etmek lazım. Gece gündüz oluşumu. Gece gündüz oluşumu arkadaşlar dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşmesiyle gerçekleşir. Dolayısıyla böyle bir şey burada beklenemez. Doğru, sorumuzun doğru cevabı da Bursa seçeneği olarak gerçekleşir arkadaşlar. Evet, mor ve ötesi ışınların tutulması, günlük sıcaklık fark tutulmaz, günlük sıcaklık farkları artar, doğru, meteorlar yeryüzüne çarpar, doğru, bunlar beklenirken B beklenemez diyoruz arkadaşlar. Hemen sağ taraftaki dördüncü soruma geçiyorum. bir metreküp havanın içerisin, içerisindeki su buharının gram cinsinden değerine mutlak nem denir. Mutlak nem için değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Kutuplardan ekvatora doğru arkadaşlar. Evet, kutuplardan ekvatora doğru kesinlikle artar biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen artarı koyduk biz oraya. Kıyıdan dağ zirvesine doğru arkadaşlar. Kıyıdan dağ zirvesine doğru azalır diyoruz arkadaşlar. Artar azalır oldu. Denizden karasa karaya doğru, denizden karaya doğru da azalır. O zaman ne olacak? Artar, azalır, azalır. Bakıyorum artar, azalır, azalır. Ceyhan seçeneğinde var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorumuzun doğru cevabı C şıkkı oldu. Şimdi hemen beşinci soruma geçiyorum. Evet, bakalım beşinci soruda bize ne sormuş? Türkiye'nin yüksek eğimli bazı yörelerinde dar alanlı iklim değişikliklerine, yani mikroklima iklim alanlarına rastlanmaktadır. Çevresinden farklı iklim iklime bürünen bu alanlarda farklı tarım ürünleri de yetiştirilebilmektedir diyor arkadaşlar. Haritada işaretli yerlerde yetiştirilen ürün, tarım ürünlerinde ürünlerinden hangisinin bulunduğu alan mikroklima özelliği gösterdiğine kanıt olamaz demiş. Evet, Rize'de mandalina, Çoruh'da zeytin, doğru mikroklima, Iğdır'da Fön rüzgar, biliyorsunuz o ikisinde fön rüzgar vardı. Iğdır'da arkadaşlar çukur olması mikroklima iklimi doğru. Pamuk yetiştirilmesi. Evet, Anamur'da muz yetiştirilmesi arkadaşlar doğru. Yani iki bölge, iki numaralı yerde tütün yetiştirilmesi. Gene, genel olarak Ege bölgesinde geniş bölgelerde e, tütün yetiştiriciliği yapılabilir. Bu iklim koşulu, yani oradaki iklim koşuluna uygun olduğu için gösterir. Buna bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, şimdi hemen yedinci sorumuzu, sağ taraftaki yedinci soruyu yapıyorum. Bakalım ne demiş? Yukarıdakilerden hangisi bakı etkisinin bir sonucu olarak güneşe dönük yamaçlarda görülen bir durum değildir demiş arkadaşlar. Bakalım. Ortalama sıcaklıkların fazla olması doğru. Güneş gördüğü için sıcaklık fazla. Sıcaklık fazla olduğu için daha yükseklere, daha yükseklerde tarım yapılabiliyor. Doğru. Devam. Güneşlenme süresi daha uzun. Yani bakı etkisi zaten bunu gösteriyor. Güneşe dönük yamaç doğru. Aynı tür bitkilerde olgunlaşma süresi daha kısa çünkü güneşe dönük, dönük olduğu için güneşten daha çok enerji alıyor. O olgunlaşması hızlanıyor. Doğru. Karın yerde kalma süresi daha uzun. Hayır arkadaşlar, karın yerde kalma süresi daha uzun değil, daha kısa olur. Buna bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyorum. Şöyle iniyorum ve evet, altıncı sorumuzu çözüyorum arkadaşlar. altıncı sorumuzda bakalım bize ne sorulmuş? Batı rüzgarları otuz derece enlemlerinden altmış derece enlemlerine doğru esen sürekli rüzgarlardır. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisi batı rüzgarlarının etki alanında değildir demiş arkadaşlar. Batı rüzgarlarının etki alanı diyor. Bakalım İngiltere, Türkiye, Endonezya, A B D ve Portekiz olarak karşımıza çıkmış. Arkadaşlar Endonezya ekvatoral kuşakta yer almakta. Bu yüzden batı rüzgarlarından etkilenmez. Bu da sorumuzun doğru cevabının Ceyhan seçeneği olduğunu bize gösterir diyoruz. Batı rüzgarlarından etkilenmek için orta kuşakta yer almamız gerekir. Unutmayın. Şimdi hemen sekizinci sorumuza, dersimizin son sorusuna bakıyorum arkadaşlar. Bakalım ne demiş bize? Aynı paralel dairesi üzerindeki noktaların sıcaklıkları bulundukları yerin konumuna bağlı olarak beklenen sıcaklık dereceleriyle uymayabilir. Derecelerine uymayabilir. Bu tür sapmalara anomali denir. Aşağıdakilerden hangisi bu anomaliyi ortaya çıkaran etmenlerden biri değildir demiş arkadaşlar. Bakı kesinlikle bir etmendir. Çünkü aynı enlemde olmasına rağmen bakı etkisi daha fazla, bakı etkisine sahip olan yamaç daha fazla güneş gördüğü için daha sıcak olur. Ekvatora yakınlık demiş arkadaşlar. Yani ekvatora yakınlık enlem etkisini oluşturur. Bu durumda aynı paralelde yer alan yerlerde anomaliye neden olmaz. O yüzden bu arkadaşlar sebep olmuyor. Büyük ihtimal cevabımız bu. Yükselti sebep olur. Okyanus akıntıları, karasallık. Kesinlikle arkadaşlar sorumuzun cevabı Bursa seçeneği olarak değerlendirilir diyorum. Ve dersimizin son sorusu tabii ki bu da arkadaşlar. Artık bundan sonraki dersimizde uzman testlerini, testini çözeceğiz. Uzman bir ve uzman iki testini çözerek arkadaşlar bir sonraki dersimizi halledeceğiz. Uzmandan sonra bir de şampiyon testimiz var biliyorsunuz. Peki bir sonraki derste arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.